Şirin'in mutfağı da çok güzel. Sanki hiç yemek pişmiyor gibi.
<laughs> Ve bak kahve pişiyor canım. Sana böyle kendi ellerimle kahve yaptım.
Kahve. Kahvecik. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
İçelim kahvecik de ondan.
Vallahi çok incesin Oya Hanımcığım. Ya nasıl soktu bu arı? Vallahi inanılır gibi değil.
Aman göz, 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 göz.
Kimin gözü dersin? Gürbüz'ün gözü. Bir göz var orada.
Gürbüzü.
Dağları devir.
Yani benim bazı şüphelerim.
Maşallah dediği canım bilin 3 ay yaşamaz.
<laughs>
Gelir şimdi birazdan.
Bazı gözlemlerim var ekiple ilgili. Ben daha sonra size o listeyi vereceğim.
Kafa kadına liste gürbüz elebaşları bunların.
<laughs> Gürbüz ve diğerleri.
Dedim şunu getirmeyin Kıbrıs'a, kalsın İstanbul'da. Zaten 10 ay beraberim onunla.
Zaten geldi buraya 2 dakikada oya sen oraya sen buraya.
3 gün evvel gelmiş, gördün mü bir de?
Evet evet adam gayet vakıf olaya.
Tabii tabii tabii.
Ha.
Şimdi otelde mini bar falan bu patlatmıştır hepsini.
Evet, sadece gürbüz yürü. Da geciktik.
Ispaya da iniyordur.
Ne efendim?
Spaya da.
Ha tabii tabii kesin.
Siz spa dersiniz, biz spa deriz.
Buna be spa kendisi zaten.
Zuhal Hanım!
Daha geldi.
Tekrar merhaba. Şunları size teslim edeyim Oya Hanım.
Hellim pidesi.
Yani ben çok orijinal bulmadım bu soğan, sarımsak, domates.
Koy canım. Ben de bildiğin acaba bu kadar değildir herhalde.
Ne çıkacak gene bundan?
Nerede Sinan, nerede? Ne yaptın çocuğa?
Hemen arkamdaydı, ben de hızla geldim. Baksanıza bir de bunu aldı Zuhal Hanım.
Ne?
Yer, masaya koy, masaya koy, masaya koy.
Koy, bu tükür de koy.
Kasaptan aldı üstelik.
Ben geldim.
Allah Allah. Hoş geldin Sinan.
Okey, hoş geldin.
Bırak bırak bırak. Bıçak mı aldın sen? Neyin peşinde?
Bıçak aldım öyle kessin güzel.
Ne istiyorsun Sinan? Evde yok mu bıçak?
Gürbüzü keseceğim.
Aa bak kaşındın.
Zuhal abla yolladınız gene sersem etti beni markette ya.
Sen bir de beni düşün. Hadi sen bir 5 gün tek çekeceksin.
Allem gallem etti orta.
Ya ben, ya ben.
Allah yardımcınız olsun.
Beni düşün. Sağ olasın. Üstünü değiştireceğim mi?
Ellerimi bir yıkayayım.
Hadi git ellerini yıka. Oya Hanımcığım yıka.
Hadi Ne yapalım?
Geliyorum.
Mecburen.
Ne yapalım?
Mutfak Şirin ondan topukladı zaten. Çünkü bilir başına ne geleceğini canım. Mutfakta kalan malzemeleri çıkarır.
Çıkaralım onları.
Öyle, öyle.
Tamam. Bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Bu hiç eleştiri kaldırmasa Sinan.
Gürbüz mü? Ha Sinan.
Sinan.
Ben hiçbir şey değil.
Hiç eleştiri kaldırmaz.
Ben her şey mükemmel olmuş diyeceğim.
Adam çünkü şey megalo kendini böyle şey görür çok üstün. Onun için eleştiriye şeydi.
Ki egosantriktir onları.
Ona göre.
Gürbüz, hareketlerine dikkat et. Hal ve gidişata. Deplasmandasın, ben de koruyamam seni.
Evet.
Sinan sinirliymiş. Eleştiriye gelemezmiş. Asabiyet varmış canım.
Ama iyi insan lafının üstüne gelirmiş. İşte Sinan da geldi.
Dön bakayım Sinan, bana dön. Simple things.
Yani bu malzemelerden bir şey çıkarsa malzemeler zayıf.
Aa, Sinan niye zayıf?
Dost diye getirdim ama galiba düşman çıktı.
Seni ne yapacağız?
Malzemeler zayıf.
Çapraz ateş, bir yandan Oya bir yandan Gürbüz. Ne zayıf ya, almışlar işte.
Neyi var işte, hepsi var.
Limonları almış, limoncuklar burada.
Salatalıklar, pirinci, pidecikler burada. Kıbrıs sucuğu nerede pastırma?
Ha pastırmayı yaptı. Ha unutmuştur ha.
Pastırma nerede?
Gürbüz aldı.
Gürbüz.
Hepsi buzdolabında.
Dur sen başla, sonra çıkartacağım, o var ya mis.
Hayır, dün aradı beni, tamam mı?
Mis. Evet.
Zuhal Topal'ın programına çıkıyorum.
Daha dün haberin oldu.
Evet, dedim tamam hayırlı olsun.
Ah.
Sen de diyor karşılama ekibinde olacaksın.
Süper.
Tamam dedim yani benim için.
İyi ki geldin. Ayağına sağlık.
Yok iyi ki değil.
Doğru insanları seç. Neden?
Tamam. Sabah sabah hoca mangalı unuttum.
Aa, derdi bitmez.
Evet mangal. Çıktık yola hoca tel unuttum. Hem ne unuttum be? Bir şey daha unuttum.
Pişman ettin kadını.
Yok tamamdır, onu bulduk.
Eğerim yok ben karışmam.
Sen de ne besbes böğürük?
Ha evet. <laughs> Evet.
Allah Allah! Birazcık da insan değil mi? Gülü seven dikenine katlanır.
Ama Gürbüz
Sinan'ın o kadar mı hatrı yok?
Hayır dedim 40 yılın başı.
bir şey istedim.
Saçımı başımı yaptırdım. Giyindim, makyaj ve bu haldeyim şimdi.
Ay canım, özendi. Ama ter dök. Gene bu sene iyi Kıbrıs. Gene bu sene iyi eser.
Hayır ben yardım etmekten.
Ne?
Ben
Sinan ne yapan? Ne yapan canım, tamamsın?
Ha sıktım bu şeyi.
Neyi sıktın?
Ha.
Sıkar biraz. Evet, hazırsan süreni başlatacağım. 50.000 TL için sezonun ilk yarışmacı Sinan ter dökmeye başlıyor. 2,5 saatin başladı. Hadi rast gitsin, su gibi aksın geçsin inşallah. Her şey güzel geçsin. 50.000 TL güzel para. Bir kez daha söyleyeceğim, kusura bakmayın.
Evet, onu diyeceğim ben de.
Bunu her gün söyleyeceğim. Az para mı canım?
50.000 TL.
50.000 TL iyi para.
Zuhal Hanım 50.000 TL'den bahsedersiniz.
Değil.
Daha büyük ne olabilir?
İnanamam canım, inanamam.
<laughs> İnanamıyorum zaten.
Vallahi çok güzel para.
Ciddisiniz 50.000'de.
Ya hep de iki buçuk saat yemek yapacaklar be.
Ay yani 50.000 TL.
Nedir yani? Bir hünerlerinizi coşturun.
Sinan ilk olarak başlangıçta sunacağı humusu hazırlıyor. Haşlanmış konserve nohut ve tahini rondoda çekerek istediği kıvama getiriyor yarışmacımız.
Yaz boyu ve tabii ki şimdi sezon da açılıyor. Başvurularınızı yaptınız, o başvurular devam ediyor. Değerlendiriyoruz. Ama siz tv8başvuru.com ve Yemekteyiz Instagram hesabından başvurularınızı yapmaya devam edin. Ayrıca biz nasıl dedik, Kıbrıs'ta açılış yapacağız, sözümüzü tuttuk. Ve de ne dedik? Bu sene inşallah Allah nasip ederse her ay bir şehirdeyiz. Yavru vatandan açılışı yaptık. Türkiye'mizin inşallah bütün illerine gitmek gayesindeyiz. Hayalimiz, planımız, heyecanımız bu yönde.
Oh ne güzel.
Sizin de şehrinize geleceğiz. Onun için Türkiye'nin her bir tarafından başvurularınızı bekliyoruz efendim. Ve de hemen ilk yarışmacımız Sinan'a dönüyoruz. Sinan, humus mu yaptın? Nasıl yaptın?
Yapmaya çalışırım şu an.
Sanki humus çıktı o. Sen ne çabuk haşladın da nohutları. Çektin blendercı.
Nohut haşlanmıştır.
Haşlanmış aldı canım. Haşlanmış aldı.
Ama bir şey, onun bir şeyi yoktur yani.
Of, haşlanmış nohut büyük sıkıntı.
Bir dakika, bence bu yarışma şeye aykırı değil mi?
Ya değil, yasak değil.
Minik doğranan sarımsaklar ve limon suyu da humusa ekleniyor.
Bu arada diğer yarışmacılar hakkında biraz ipucu verebilirim isterseniz.
Söyle yarışmacıları.
İkinci gün yarışmacısı Raziye Hanım, kantin işletmecisi. 42 yaşında ve Girneli.
Vay.
Özgüveni yüksek ve kendi kuralları olan bir hanımefendi.
Uuu.
Üstelik kendisinin sosyal medyada bir yemek sayfası var.
Bitti, bitti, bitti. Bunlar iyi oldu, iyi oldu.
Ben bir dakika.
Ha, Sinancığım.
Keşke Sinan duymayaydı bunları.
En önemli şeyi söylemeyi unuttum. Raziye Hanım hazır ürünlerin kullanılmasına tamamen karşı.
Ne var, ne var? Yasak mı? Kurallara aykırı mı?
Değil. Değil.
Benim sosyal medyada aktif olarak kullandığım bir yemek hesabım var. Orada kendi yaptığım yemeklerimi, tatlılarımı paylaşıyorum. Çok fazla böyle yemekte huzursuzluk çıkaran bir insan değilim. Ama ben düşünürüm ki her yemek de hak ettiği malzemeyi, hak ettiği emeği almazsa gerçekten lezzetli olmaz.
Bir de Recep Bey var ki... Ondan da bahsedeyim kısaca.
Ne yapacak?
Aa, hani benim Recep'im?
Ne yapacak Recep?
Efendim Recep Bey'in lakabı Reci'ymiş.
Reci mi?
Recep.
Kendisi oyuncu Zuhal Hanım.
Oh, get up, stand up.
31 yaşında ve Londra doğumlu.
Oo.
Yemek hikayesine.
Ama aslen güzel yurtlu.
Oo.
Londra'da konservatuar okumuş ve de bekar.
Aa.
Sosyal medyada farklı tiplemeler yapıyor.
Bak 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 bizim yarışmacılara bak.
Fasafis olur hep bunlar.
Ha, evet.
Ay, yapıştır.
Sinan
İnanmayın.
Sasafisın dedi.
yanındayım canım, geldim.
2 dakikada.
Ben küçük yaştan beri yani dedem head chef'iydi Londra'da, bayağı otellerde işledi. Anneannem bütün gün mutfakta, annem bütün gün mutfakta. Yani küçük yaştan beri onların peşinde hep koşuyorum. Yani mutfağın içinde büyüdüm. Ve ayrıyeten ben yemekler konusunda çok beğeniyorum. Risk alayım, kendi şeyimi de yapayım, kendi flavorlarımı da katayım. Risk almayı çok seviyorum ve bence bunu kazanmaya kadar gidebilirim bu riskleri aldığım için.
Bir de Ayşe Hanım var ki...
Ayşe Hanım, who is?
Ayşe Hanım 39 yaşında ve o da Girneli.
Aa ne güzel bak.
İngiltere'de doğmuş, 8 yaşında Kıbrıs'a gelmiş. Normalde çok sakin biriymiş ama ters tarafıma gelirse kimseyi tanımam diyor benden söylemesi. Yalnız kayınvalidesi kendisini titiz olmamakla eleştiriyormuş Zuhal Hanım.
Allah Allah.
Ama Ayşe Hanım eleştirileri hiç takmıyor. Kendi ruh haline göre yemek yapmayı seviyormuş.
İnşallah iyi tarafına denk geliriz de güzel yemek.
Canı yapmak istemediğinde yemeği dışarıdan sipariş ediyormuş.
E dışarıdan söyleriz canım.
Her gün söyler canım, her gün söyler.
Çağırırız gelir.
Arada söylerim.
Yemek çağırırız.
Ha.
Bazı insanlar işte mutfak kontrolü olsun, dolapları karıştırıyorlar falan filan. Ben onu saygısızlık olarak görürüm. Sonuçta orada bir emek var. Yani çok abartılmaması gerektiğini düşünürüm. Benim evimde de o şekilde bir davranışta bulunan bir yarışmacı olursa tepkimi koyarım.
Bir de 5. gün yarışmacısı var ki Zuhal Hanım.
Heh.
Dillere destan. Kendisi Kıbrıs'ta tanınmış bir isim. Ben de birkaç kez gördüm.
Ciddi misin?
Pervin Hanım.
Aa.
Aman anam.
Burada birkaç reklamda oyunculuk yapmış.
Yani beni gördüklerinde insanların benim hakkımda ne düşündüğü ya da şaşıracaklar mı, sevecekler mi hiç umurumda bile değil. Benim çünkü menüm Evet, herkesin bildiği, belki de herkesin yapabildiği bir menüdür ama annemin tarifiyle yarışacağım ben. Kimsenin beklemediği filmlerim olacak. Herkes beklesin, benden herkes beklesin bunu.
Ne yapacaksın kazanırsan 50.000 TL'yi Sinan?
Uzak doğuya kaçacağım.
Oo, uzak doğu planlarınız. Tayland, Bangkok, Singapur.
Hepsine gideceğim ya. 50.000 TL'yle nereye gidecek?
Oo, her yere gidersin.
Sıralayıp.
Karını da alıp tabii ki, değil mi?
Tabii tabii.
Ama bak yarışmacılar kuvvetli ha, ben söyleyeyim. Ay yemekler, makarna bulli yapan yok mu?
Yarışmacılarımızın hepsi de iddialı menüler hazırlamışlar.
Ama bugün de şeftali kebabı var meşhur. Çok güzel.
Onu.
Bakalım sezonun ilk yarışmacısı Sinan'ın performansı nasıl olacak? Kaç dakikası geçti Gürbüz?
Hemen söylüyorum, tamı tamına 15 dakika bitti Zuhal Hanım.
15 dakikan bitmiş Sinan. Nasıl gidiyorsun?
Haydi haydi yetişir.
Tamamdır.
Vallahi.
Aynı yerde sayıklarız daha.
Hayır hayır, hiç öyle deme.
Sinan sabah havuza bile girdi Zuhal Hanım. Gireceğim de gireceğim diye tutturdu Zuhal Hanım.
Ha, oh sen de gir dansı getirdin mi mayo?
Yok Zuhal Hanım, benim aklım kırbaç tatlısında.
Canım kırbaç yiyen. Daha evvel bugün kırbaç yiyeceksin Gürbüz.
Sinan humusu tamamladı. Şimdi de cacık için soyduğu salatalığı minik minik doğruyor yarışmacımız.
Bu arada bakayım yarışmacımla azıcık ilgileneyim.
Hadi ben de kaldırayım bunları.
Dur, eline sağlık. Salatalıkları doğruyorsun. Salatan için mi?
Yok cacık.
Ha, cacık yapacaksın, doğru. Humus burada.
Bunu bazısı rendeler şimdi.
Bir kaşık ver bakayım humusçuğu, ben de tadayım. Çok severim humus. Çorbası da çok güzeldir, meşhurdur burada humus çorbası. Hey, içmeniz lazım. Humus çorbası çok güzeldir. Tahinli, limon. Ah bayılırım. Bir de Kıbrıs'ın güzel limonları.
Ya.
Benim bahçemde de var greyfurt limon.
Sarı sarı.
Bana bir kaşık. Ha buldum ben, tamam.
Bu defa ağaç yakacak siz olduğu gibi zeytin ağacı.
Bu Gürbüz'ün gözü.
Kuru. Kuru.
Onun gözü. 50.000 TL'de gözü var. Beni yarıştıralım deyip duruyor.
Daha tam hazır değil ama o şeyi girecek içine.
Tuzunu koydum.
Zeytinyağı bilmem ne falan filan.
Limon ister.
Ha.
Ben söyleyeyim sana.
Halledecek.
Biraz daha limon ister. Hadi Sinan, başarılar diliyorum.
Çok mersi.
Hadi rast gitsin inşallah.
Ama
Mersi inşallah.
Azıcık daha bir ritim, azıcık daha bir ritim.
Halledecek, hızlanacak.
Yarım saat geçti neredeyse takriben. Oya'cığım çok memnun oldum.
ben de aynı şekilde.
Kendine çok iyi bak.
Sağ olun siz de.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağına, yüreğine, eline sağlık, diline sağlık. Çok hoş sohbet bir kadınsın.
Sağ olun.
İnşallah düğün haberlerini alırım canım.
<laughs> Amin.
Burada bir de tebrik vardır düğünlerde.
Tabii tabii.
1500 kişi burada sırada beklerler böyle takı takmak için değil.
Kuyrukta.
Tabii paraya ihtiyacımız var.
<laughs> Kesin var. 50.000 TL! Zuhal Topal'la Yemekteyiz de bu sezon tam 50.000 TL veriyoruz.
50 bin
Büyük ödül gündüz kuşağında şimdiye kadar verilmemiş bir ödül. Kim veriyor? Biz veriyoruz canım. Ne kadar? 50.000 TL. Ne zaman? 2,5 saat yemek yapacaksınız ve biz de yarışmacılarla birlikte tadacağız. Happy Top'u 2,5 saatte size tam 50.000 TL vereceğiz. 50.000 TL için tv8başvuru.com ve Yemekteyiz Instagram hesapları emrinize amade. Sezona müthiş bir giriş yaptık. Bomba gibi girdik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyiz. İlk gün yarışmacımız Sinan yapacak şeftali kebaplarını, pişirecek ellimcikleri, tadacağız, yiyeceğiz.
Canım mükemmel diyeceğiz. Vereceğiz puancıkları. Alacak 50.000 TL, uçacak inşallah uzak doğuya. Öpüyorum seni Sinancığım. Başarılar diliyorum.
Görüşürük.
Haydi bakalım. 2,5 dakika ne kadar kaldı?
Yarım saati bitti bile Zuhal Hanım.
2 saat sonra görüşmek üzere Sinan. Haydi bay bay.
Görüşürük.
Çok teşekkür ederiz.
Bay bay.
Görüşürüz Zuhal Hanım. Sinancığım, kaldık yine baş başa. Yarım saat geçti, sen hala ana yemeğe başlayamadın Sinan. Hadi çabuk, çabuk.
Aklımı karıştırın ve sersemeden beni ya.
Cacık için yoğurt ve sarımsak rondodan geçiriliyor. 50 bin lirayı kazanabilecek misin dersin Sinan?
50.000 TL için takla atacak gerekirse.